Ha, yani bir girmediğin eksikti ya. Girme girme girme. Niye girdin içine sen? Kızcağım niye girdin içine? Patilerin ısındı bir tanem. Bir misafirimiz var Emre'ciğim.
Hoş geldin.
Geldin mi minnak? Aferin sana. Bu da bayağı zayıftı ama çok şükür toparladı. Kilosunu aldı. Aktif içemiyor sadece. Onu da Serkan abisi hazırlıyor şimdi.
Bunlar hep içeride içiyor.
Sıcak, ne yapsınlar? Gel şimdi üstümüze atla gel. Ne oldu? Islandın geldin. Ne oldu?
Abi nereye götürelim bunu?
Onun yanına dök ya hepsini tabii.